İçinizde kavurma sevmeyen var mıdır bilmiyorum. Ancak bugün Güneydoğu usulü kavurma tarifi vereceğiz. Tenceremize bir miktar sıvı yağ ile birlikte kuyruk yağlarını koyuyoruz. Üzerine bir miktar tuz serperek daha çabuk pişmesini ve sulanmasını sağlıyoruz. Kuyruk yağı eridikten sonra etlerimizi tencereye koyuyor ve üzerine bir miktar daha tuz serpiyoruz. Kavurmamız hazırdır. Afiyet olsun.